Hepinize merhaba arkadaşlar. Mutlu bir e, günden herkese selamlar. Ne zaman yayınlayacağım bilmiyorum. E, ihtar, topluluk ihtarı ne zaman geçerse o zaman yayınlayacağım. Neyse şimdi e, şey başlayalım. Hepinize merhaba. Selamünaleyküm. Hemen bir hafriyat işleri var, şeyler var. Bir tane güzel bir ekskavatör alıyorum. on dakikalık, yani hadi on beş dakikada sallıyorum. Arkadaşlar kısacık bir video olacak. Ama e, dediğim gibi bu bir hafta sonraki video yani. Ya bu videoyu yayınlamama benim bir hafta var. İzlerken zaten ha dersiniz. Pazar günü yayınlayacağım. Ya pazar ya pazartesi. Topluluk ihtarı gittiği an yayınlayacağım. Hay Allah yarabbim sen bana sabır ver. Niye açılmıyor ya? Şöyle yapacağız. Hah. Evet şimdi kepçeye geçtik. Peki kepçeye geçmiş olmamız e, bir buhar geciktirici demir şey beton torbası. Yani beton torba demir buhar geciktirici. Tamam. Şantiye teslim ettik. Tabi bundan buraya yeter mi? Orası bilinmez. Kanalıma abone olup like atan herkes için çok teşekkür ederim. He. Tamam hadi birazdan geliyorum. Hemen geleceğim, bekle. Şu videoyu hazırlayayım, geliyorum. Arkadaşlar. Hani direkt size söyleyeyim ben. Ya inşaat simülatörlerinin kralı. Bu oyundan yani arkadaşlar şunu anlayın. Artık bir dakika şöyle yapacağız. Çok bir dakika bir bırakayım. Hayır hayır, araç tamamen saklanmasın. Evet evet evet. Allah gitti, araç gitti. Onu alacağız oradan. Şöyle mi sürdüreceğim? Tamam. Böyle. Aklımda kalsın. Böyle böyle böyle. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Çünkü benim kanalım tam inşaatçılara hizmet eden bir kanal. Biliyorsunuz zaten. Bir dakika. Hiçbir şey ellemedim ya. Ne yapacağımızı ben buldum. Aslında oluyor da biraz zor oluyor. Bunu teker teker o tarafa doğru götüreceğiz. Sürükleye sürükleye. Aa, kule vinç var mı? Kule vinç kurulur mu buraya? Kule vinç kurulmuyor. Bu oraya da kurulmuyor.
Bu videoyu yayınlayabileceğim zamanı söylüyorum. Bir hafta. Bir de videoları bir haftada bir atarım. Eğer arkadaşlar izlemiyorum. İzleseniz zaten şey olacak. Güzel videolar da gelecek. Kötü video atmayacağım. İhtar yedik bir kere, ondan dolayı atmayacağım kötü şeyler. Bir de geri gelebilirsem ha. Ama bu kabini de böyle yani efsane zaten oyuna hiçbir şey diyemem. Şuradan bir kurabilir miyiz bu kepçeyi? Şurası güzel gibi. Efendim. Tamam anne geliyorum bir dakika. Anne geliyorum. Geliyorum. Tamam geliyorum. Ee, şuradan yeter mi ki şuradan? Yetmez ya. Yetmez yani. Hiçbiri yetmez yani. Ket yetmiyor zaten. on dakika. Anne geleceğim tamam. Niye buraya hiç araç kuramıyoruz? Bakın saçma sapan bug'lar. Yani işte biz oyunları bu yüzden sıkıntı. Heh. Diyor ki ya aslında bu bug değil. Diyor ki alanı boşaltmalısın. Neyse bu bu bölüm ne yapalım biliyor musunuz? Bu bölüm hafriyat yapalım. beş dakika oldu bile zaten. Öbür bölümde şey yaparız. Malzemeleri dizeriz kamyonda. Daha o zaman şirketten, depodan şunları ben bir hepsini depola. Depodan da bunları bir hepsini. Ha tamam. Sattım gitti. Tamam. Şirket, depo, depo. Maaş sattım gitti. Tamamdır. Şimdi hemen şuraları kazalım. Ondan sonra hemen gideyim namazımı kılayım. Namaz. Ne? Geliyorum anne bir dakika. Tamam. Saf ne? Tamam. Tamam anne tamam. Sesler falan zaten efsane. Ben hiçbir şey demiyorum. Kötü bir olay yok. Sadece bug'lar sıkıntı. Onlar da çözülecek bir zaman.
Bakalım bir dakika, ileri alabileceğiz mi? Şöyle.
Hadi. Gel annem.
Tamam anne.
Anneciğim hadi.
Anne tamam.
Hadi anneciğim. Bak sabahtan beri bir şey yapma annem şunu.
Tamam.
Ama annem oğlum. İlacını aldın mı sen?
İlacım hangisi? Videoda.
Aldın mı?
Aldım.
Aldım.
Aldım aldım.
Bana bir bakayım.
Vallahi aldım. Vallahi.
Hadi.
Tamam konuş. Yapmana geliyorum. Anne araç kaza yaptı sayende. Dinlemiyorum anne artık. Arkadaşlar şakalaşıyoruz aramızda. Araçlar şuradan bir anda giriyorum. Operatörlere yol verin lan. Arkadaşlar şuradan şuralara kazalım. Bu videonun sonuna gelelim. Bu bir hafta sonra gelecek. Tekrardan söylüyorum. Bu video bir hafta sonra gelecek. Bir yandan da topluluk ihtarı hemen güzel oldu. Niye ben diyorum? Durmadan video atıyorum, kimse izlemiyor. Tamam tamam tamam. Heh, tamamdır. Beton. Beton ve diğer işler de sonraki bölüme kalsın. Şimdi bunları tamir etmek ve şey yapmakla uğraşacağız bir de. Hemen şunları tamir edelim. Arkadaşlar bu videoyu dediğim gibi bir hafta sonra izliyor olacaksınız. Bir hafta. Yani bir hafta işte şey var. İhtar var. Öyle hesapla. Yani yaptığımız iş bu şekilde. Hemen bir de gündüz yapayım. Bir saat on dakikalık olsun bu videoda. Kısa olmasın bakın. Ee, yapacağımız iş böyle. Buraya beton atacağız. Şeyler yapacağız. Burası ayrık temeller bölümü. Bunu yapacağız. Tamam, sekiz kırk sekiz. Şuradan şunları koyacağız yerlerine. Tanıtım yapalım. Bunlar ne? Bu da ağacın toprakla. Of, çok güzel yapmışlar ya. Ya aslı ya oyun kendini belli ediyor zaten arkadaşlar. Öyle E T S gibi durmadan şey yapmayacaksınız. E T S iki yani eski grafikler olmayacak. Neyse. Hmm, artık bir yavaşça videonun sonuna gelelim.
Videonun sonuna geliyoruz. Hemen Kramerler, J C B'ler, Saniler. Son sözleri söyleyelim. Ee, oyun güzel. Bir sıkıntısı yok. Tabi pahalı yani. Pa- para konusunda zaten artık bir şey diyemiyoruz. Ee, bin elli dokuz T L civarı bir fiyatı var. Alan alıyor. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.